Tuhaf Şeyler, Hayvanlar Alemi 2. Bölüm. Hipopotamlar insandan daha hızlı koşarlar. Üstelik o koskocaman cüsseleriyle. Aslanlar bir günde 50 kez çiftleşebilirler. Yorumsuz. Sadece dişi sivrisinekler ısırır. Köpeklerin ter benzerleri ayaklarındandır. Çok koşunca patileri terler. Yalnızca yarım kilo bal yapabilmek için arılar 2 milyondan fazla çiçekten bitki özü toplamak zorundadır. Çok zor işleri, çok. Sadece diş kanaryaları ötebilir, şarkıcı kanaryalar. Tarantulalar 2,5 yıl yiyeceksiz yaşayabilirler. Eşeklerin gözleri dört ayaklarını da görebilecek şekildedir. Kedilerin her bir kulağı 32 kas vardır. Kutup ayıları solaktır. Zürafalar hem uzun boylu hem de uzun dillidir. Evet, yanlış duymadınız. Zürafaların dilleri tam 35 santimetre uzunlukta. Üstelik siyah renktedir. Zürafalar yüzemez. İnsanlar parmaktan izinden, köpekleri ise burun izinden tanımak mümkündür. Develerin 3 tane kaşı vardır. Kirpiler suyun üzerinde batmadan kalabilirler. Fil yavrusu hortumuyla annesinin kuyruğuna tutunarak dolaşır. Sürü içindeki dişiler doğumlarından birbirleriyle göre ayarlayıp sırayla doğum yaparlar. Salyangozlar 25 bine yakın dişi vardır. Bir karınca kendi ağırlığının 50 katını taşıyabilir. Herkül gibiler maşallah. Ayrıca bir karıncanın koku alma yeteneği en azından bir köpeğinkinden daha kadar gelişmiştir. Deve deyip geçmeyin. Bir deve deniz suyunun içebileceği gibi üstelik bir defada tam 250 litre suyun daha rahatlıkla içebilir. Çekirgenin kulağı dizindedir. Kulağını çekmek isteyenler dizinin çeksin diye söylüyorum. Bir pire kendi vücut yüksekliğinin 100 katından fazla yükseğe sıçrayabilir. Olimpiyat şampiyonunun olur bu pireler. Yılanların çene kemiği yoktur. Bu yüzden ağızlarını dileklerini kadar çok geç açabilirler. Biz bile yumurtlar da yutmaları işte bu yüzdendir. Akrepler radyasyona çok dayanıklıdır. Bukalemunlar dili kendi uzunluğunun 1,5 katı mesafeye kadar ulaşır. Yılanlar duyamaz. Kediler şeker tadını ayırt edemez. Timsahlar dilleri dışarıya çıkamaz. Kangurular geriye doğru yürüyemez. Fareler kusamaz. Yılanlar duyamaz.
Bitti mi sandınız? Hayvanlar aleminin tuhaflıkları hiç bitmez. Ben size bunları anlatırken hayvanat bahçesine geldik bile. Hadi bakalım, az önce duyduklarınızı aklınızdan bir köşeye not edin ve şimdi hep birlikte hayvanat bahçesini gezmeye başlıyoruz. Sakın gruptan ayrılayım demeyin. Sürüden ayrılan kurt ne yaparmış? Evet, kurt yaparmış. Hiçbiriniz kurtları kapmasını istemez. Aklıma gelmişken burada kurt da var mı acaba? Artık hazırsak haydi şimdi birbirimize hiç ayrılmadan hep birlikte hayvanat bahçesini gezmeye başlıyoruz. Öyle bir bahçe ki 3000 yıl önce bir Çin İmparatorluğu bir bahçe yaptırdı ve adını Bilgi Bahçesi koydu. Doğrusu bu ismin büyüklükteki bir bahçe için son derece uygundu. Çünkü yaklaşık 600 hektarlık alanda kurtulan bu bahçenin insanların zevkle izlemesi için bir sürü hayvan vardı. Gel zaman git zaman bu bahçenin adı hayvanat bahçesi olarak değişti. Bu hayvanat bahçesi çeşit çeşit memeli hayvanlar, kuşlar, sürüngenler ve balıklar bulunuyordu. Zamanla diğer ülkeler de Çin kurulan bu ilk hayvanat bahçesine örnek aldılar ve kendi topraklarında benzer hayvanat bahçesi kurmaya başladılar. Bir hayvanat bahçesinde dünyanın en güzel, en etkileyici hayvanlarından bazılarını hem de olabileceğinde doğal ortamlarında görüp izleme fırsatı sahip olabilirsiniz. Örneğin tropikal bir bahçeye kanat çırpan göz alıcı kelebekleri ya da Antarktika'ya benzer bir ortamda buzların üzerine toplaşan penguenleri seyredebilirsiniz. Ya da minyatür bir ekvator ortamına gerçekten o bölgeye özgü hayvanları ve kuşları görebilirsiniz. Karanlık ve büyük bir kapalı alanda geceleyin ortaya çıkan hayvanları gözlemleyebilirsiniz. Hatta bazı hayvanları bahçelerinde yırtıcı kuşları uçarken veya yunusları akrobastik yaparken izlemek de mümkündür. Eskiden tehlikeli hayvanlar kafeslerden tutuluyordu. Oysa ki şimdi henderlerle çevrili açık bir alanda yaşayan bu hayvanları ziyaretçiler güvenli bir şekilde izleyebiliyor ve hatta onları birlikte bol bol fotoğraf çekebiliyordu. İşte bugün hep birlikte gezmeye başlayacağımız bu hayvanat bahçesine de tıpkı az önce size anlattığım hayvanat bahçeleri kadar devasa ve içinde bir sürü çeşitli hayvan yaşıyor. Bazı hayvanlar haklarının savunucuları, hayvanat bahçelerinin hayvanları, hareket özgürlüğünün kısıtlandığı içgüdüsel davranışlarla zarar verdiği iade ederek Hayvanların doğal ortamlarından alınıp doğal olmayan alanlara kapatılmasının doğru olmamasıdır. Bu nedenle de hayvanat bahçelerinin kapatılması gerektiği savunuluyor. Buna karşın hayvanat bahçesinin çalışmalarında ise bu eleştiriye karşılık olarak hayvanların korunması da insanların bilinçlendirilmesi açısından çok önemli bir göreve yerine getirdiklerini söylüyorlardı. Çok önemli bir görevi yerine getirdiklerini söylüyorlar. Bana kalırsa hayvanat bahçelerinin hayvanların iyi davrandığı sorunun bir sorun yok. Üstelik hayvanat bahçeleri olmasa penguen ya da aslan gibi hayvanları biz nasıl bu denli yakından görebilirdik ki? Her şey bir yana arkadaşlar, doğal alanlara gittikçe azaldığı ve kentlenmesi gereken arttığı bir dünyadan siz çocukların doğal yaşamı iç içe olabilmek için hayvanat bahçesinden başka gidebileceğiniz neresi var? Söyleyin bana. Üstelik bir hayvanat bahçesi ziyaret etmek, hassas dengeler üzerinde kurulu gezegenimizde yaşayan harika canlılar karşısında bizlerin daha saygılı ve duyarlı bireylerin olmasına yardım edeceğini düşünüyorum. Bu kadar açıklamanın ardından artık hayvanat bahçesinin ana kapısından içeri adımımızı atabiliriz ve gönül rahatlığıyla bahçeyi dolaşmaya başlayabiliriz. Gidime geliyor. Hadi takılın bakalım peşime. İlk durağımız filler olacak. Devasa büyüklükleri, geniş kulaklıkları, mahzun bakışları ve sevimli ifadeleriyle hepimizin çok sevdiği koca ayaklı filler ziyaret ediyoruz. Filler dünyada yaşayan en büyük canlılar türüdür. Arkadaşlar, ağırlıkları 4 ile 6 ton arası, boyları ise 4 ile 5 metre ile kadar uzayabilir. Fillerin en büyük besin kaynağından bir tanesi ottur. Bu kadar büyük cüsseli bir hayvanın sadece otla besleniyor olması ne kadar ilginç değil mi? En çok Afrika ve Asya'nın sıcak yerlerinde yaşayan filler günde yaklaşık 225 kilo ot yiyebilir ve 200 litreye kadar su içebilir. Ama hayvanat bahçesi sayesinde bu sevimli canlıları görmek için ta oralara gitmemiz gerek kalmaz. Filler efsanelere konu olan hafızaları ile ünlüdürler. Arkadaşlar, filler asla unutmaz sözünün doğruluğunu kanıtlayan onlarca bilimsel çalışmaya yaygınlanmıştır. Filler ne dostlarını ne de düşmanlarını asla unutmazlar. İşte o ünlü fil hafızası sözü buradan gelir. Fillerin dev cüsseleri gibi hafızaları da çok geniştir ve diğer filler ya da insanlar yıllarca, hatta 10 yıldaca sonra bile hatırlayabilirler.
Filler hakkında aklımıza geçen soruları alayım. Siz söyleyin öndeki arkadaşım. Filler hakkında en çok merak ettiğiniz şey neydi efendim? Çok güzel bir soru. Filler ağlar mı diye soruyorsunuz. Başka soru alan harika sorular geliyor. Bir soru daha alayım. Ne dediniz? Fillerin hortumları ne işe yarar? Muhteşem. Hadi bakalım. Şimdi önce fillerin yakından tanıyalım ve sonra da sorunlarımızı, cevaplarımızı arayalım. Filler devasa boyutlarının yanı sıra çok hassas yapıda hayvanlardır. Arkadaşlar, kayıtlara geçen en büyük fil 10.886 kilo ağırlığında ve 3,96 metre yüksekliğindedir. Filler 70 yaşına kadar yaşayabilirler. 16 yaşına yetişkin olan filler hayatları boyunca nadiren 4 yavrudan fazlasına sahip olabilirler. Kocaman kulakları o kadar keskin bir işitme gücüne sahiptir ki diğer fillerin sesleri 8 kilometre uzaklıkta duyabilirler. Filler arasında aile bağları çok kuvvetlidir ve aile reisi dişidir. 8 ile 100 arası değişen sayılarda sürüler halinde yaşarlar. Zıplamayan tek memeli fillerdir. Arkadaşlar, bu bölümümüzün sonu olsun. Tuhaf Şeyler Hayvanlar Alemi'nin ikinci bölümde bitmiştir. Üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle.